Türkiye her zaman olduğu gibi bugün de Katar'ın yanındadır. Türkiye ile Katar arasında sarsılmaz bir bağ vardır. Cumhurbaşkanımızla Sayın Şeyh Temim arasında çok güçlü bir dostluk ve liderlik ilişkisi vardır. Ee, biz Katar'ın bütün zor günlerinde olduğu gibi bugün de yanındayız. İsrail'in yaptığı bu son saldırıyı e, en güçlü bir şekilde kınadık ve e, Katarlı kardeşlerimizle görüştük. E, ne türden uluslararası ve bölgesel tedbir alınması gerekiyorsa onların yanlarında olduğumuzu ilettik kendilerine. E, bugün de biliyorsunuz bakanlar toplantısını yaptık. Yarın liderlerimiz bir araya gelecekler. Sizin de ifade ettiğiniz gibi. E, burada bugün şöyle bir hava gördüm. Artık e, olay sadece bizim bölgemizde Filistin-İsrail sorunu değil. E, sadece İsrail'in Filistin'i işgal etme sorunu, Gazze'de bir soykırım devam ettirme sorunu değil. Aynı zamanda İsrail'in bölgede bir yayılmacılık peşinde olduğu sorunu. E, dolayısıyla hem Arap ülkeleri hem İslam ülkeleri e, bu sorunu hem tespit etmede hem buna karşı durmada, uluslararası topluluğu harekete geçirmede gereken konuları görüşecekler. Biliyorsunuz az önce de söylemiştim, şu anda en büyük sorun bölgede İsrail yayılmacılığı. İsrail yayılmacılığının arkasında yatan iki sebep var. Birincisi İsrail'in topraklarını genişletip Büyük İsrail'i kurmak. İkincisi ise bölgedeki ülkeleri zayıf, etkisiz, özellikle İsrail'e komşu olan ülkeleri bölünmüş vaziyette bırakmak. Bunlardan biri de Suriye. Başka ülkeler de var biliyorsunuz. O ülkelerle de e, iletişim halindeyiz. Lübnan var, Ürdün var, Mısır var, İsrail'e komşu olan ülkeler. Bunlardan biri de Suriye. Suriye yönelik tabii e, saldırıları çok yakından e, takip ediyoruz. E, Esad döneminden itibaren e, İsrail'in Suriye'de devam eden operasyonları vardı. E, bugün bunların belli oranda azalmış olmakla beraber devam ettiğini görüyoruz. Ama güneydeki olayları çok tehlikeli buluyoruz. Özellikle toplumsal fay hatları üzerinden e, Suriye'de bir bölünme alanı yaratmanın ne Suriye'ye ne bölgeye bir faydası olmayacağını düşünüyoruz. Bu güzel bir soru. Aslında e, biliyorsunuz Körfez'deki bütün ülkelerin e, Amerika ile ilişkileri iyi, Türkiye'nin de ilişkileri iyi, Cumhurbaşkanımızın Sayın Trump'la özel bir ilişkisi de var. Fakat Amerikan politik sisteminde biliyorsunuz İsrail'le ilişkiye gelince bir istisna alanı var. Bu istisna alanı maalesef diğer bütün ilişkilerin birden üstüne çıkıyor. Bu tabii Amerika'ya bölgede puan kaybettiren, pozisyon kaybettiren bir durum. Amerika'nın bölgedeki dostlarını oldukça gücendiren, Amerika'yı da zor duruma e, düşüren. Ama bununla birlikte e, Cumhurbaşkanımız, bizler e, Amerikalılarla her seviyede bu konuyu görüşerek İsrail'in bölgede ortaya koyduğu e, insanlık suçlarının, e, sivil kayıplarının, yayılmacılığın esasında e, sadece bölgeyi değil, küresel güvenliği de çok etkilediğini, Amerika'nın öncülük ettiği uluslararası sistemin topyekün çöküşün eşiğine getirdiğini bunu her fırsatta söylüyoruz ama burada da Amerikan siyasal sisteminin tabii harekete geçmede kendi içinde açmazları var. Onu da kabul etmek gerekiyor. E, bu önemli bir soru. Esas itibariyle biliyorsunuz İsrail'in bölgedeki problem alanı e, Filistin topraklarını işgal üzerinden başlamıştı. E, daha sonra bu sorun aslında evrildi. Sadece şu anda Filistin topraklarının işgali, Gazze'deki soykırım değil, aynı zamanda İsrail'in bölgede yayılmacılığının da bölge ülkeleri için büyük bir tehdit oluşturduğunu görüyoruz. Bölgedeki diğer Arap ülkelerine, İslam ülkelerine İsrail'in saldırması ve topraklarını işgal etmeye başlaması, en son örneğini saldırı e, Katar'da gördük. Bu şu anda asıl üzerinde odaklanmamız gereken büyük bir problem. Sadece bir Filistin meselesiyle karşı karşıya değiliz. Aynı zamanda bir İsrail yayılmacılığıyla karşı karşıyayız. Sorun bu şekilde tanımlandıktan sonra aslında Arap ülkeleri, İslam ülkeleri bir araya gelerek bu yeni tanımlanmış sorun üzerinden çözüm ve cevap getirmeleri gerekiyor. Yani bölgesel güvenliğimizin daha sağlam ve kurumsal temellere durulması gerekiyor. Bölgede hiç kimse hiç kimsenin güvenliğini tehdit eder durumda olmamalı. Bölge egemenlik, güvenlik ve toprak bütünlüğü gibi sorunları aşmış olmalı. Ama İsrail'in şu andaki saldırgan politikası tamamıyla bu noktalar üzerine odaklanmış durumda. Bugün yaptığımız bakanlar üzerindeki toplantıda, yarın yapılacak liderler üzerindeki toplantıda ve bu konuların çok geniş bir şekilde tartışılmakta olduğundan emin olabilirsiniz. Biz Katar'ın arabuluculuğunu çok değerli buluyoruz. Baştan beri de destekliyoruz. Ben her iki görevimde de, gerek önceki istihbarat görevimde gerek şimdi de Katar'ın bu türden faaliyetleriyle sürekli beraber çalıştık, çalışmaya da devam edeceğiz. Özellikle Katar'ın e, ateşkes konusunda aldığı riskler, ortaya koyduğu çaba, başta Sayın Şeyh Temim, daha sonra Başbakan Muhammed Abdurrahman. Yani bunlar çok önemli, kıymetli e, girişimler. E, biz bunu destekliyoruz. Mısırlı kardeşlerimizin de burada e, büyük bir e, rolü var. Katar her türlü riski alarak bunu devam ettiriyor. E, takdir ettiğim şu ki bu son olaydan sonra da aslında Katar'ın bir duygusallığa kapılmadan e, ümmetin ve bölgenin maslahatını düşünerek e, yine arabuluculuğa devam etmek konusunda bir e, sinyal vermiş olması, e, o da ayrıca takdire şayan bir şey.
İkinci sorunuz direkt saldırı anlamına gelir, vururuz. Ya şimdi bu bunun şöyle olabilir falan yok.
Hı hı.
Ama yani ben hani Türk devlet politikasını biliyorum.
Ordumuzun gücünü, kudretini, kabiliyetini biliyorum. Savunma Bakanlığımızı biliyoruz. Yani Türkiye'ye doğrudan bir saldırı intihar anlamına gelir. Ve öyle karşılık vererek de durmaz. Onu da söyleyeyim yani hani saldırdı diyelim. Ha işte biz de ona saldırdık, iki roket attık, füze attık, öyle bir şey olmaz. Bu harptir, harp sebebidir. Topyekün harbe girer Türkiye. O zaman da e, İsrail diye bir şey kalmaz yani. Şimdi A B D'si filan arkasında olsa da bakın. İsrail'in gücü olarak zaten İsrail'in gücü yok. Bunu defaten anlattım. Donanması kırk beş tane devriye botundan oluşuyor. E, bizim donanmamız Doğu Akdeniz'deki top, ülkelerin toplam donanmasından büyük. Hani bu intihar olur yani. Böyle bir şey yapacaklarını sanmıyorum. Bir kere onu, onu bir kenara koyalım. Ama bir takım işte e, akademisyen bozuntularına filan böyle alttan servis yaptırarak filan işte yok şeyden sonra Katar'dan sonra işte yok Ankara filan. Yani e, <laughs> hayal görüyorlar öyle diyelim yani o, o mümkün değil. Hani baktığımızda rasyonel gerçeklikte İsrail'in bize karşı böyle bir saldırı yapabilme gücü ve kabiliyeti ve cesareti de yok. Ama işte deniyorlar. Acaba Türkiye nasıl bir tepki verir? Ee, ve kendi e, dedim ya o yüz tane askerin ölümünü, e, acısını ve oradaki başarısızlığı gizlemek için şimdi dış ülkelerle problemli e, süreçler yaratıp aslında iç kamuoyunu da bir anlamda bas, baskılamaya çalışıyorlar. Ee, şimdi tabii dolayısıyla bu bunu bir kenara koyalım. Yani İsrail'in Türkiye'ye saldırısı filan olamaz. Ee, yani bu şartlarda da Türkiye'de İsrail'e saldırmaz yani. Niye saldırsın? <laughs> Niye saldıralım? Hani neticede biz e, Türk ordusu e, bizim kendi ana vatanımızı, gök vatanımızı, deniz yetki alanlarımızı yani mavi vatanımızı korumakla görevli. E, ve bunun dışında bir Türkiye emperyalist mantıkla vesaire hareket eden de bir ülke değil. E, diğer hususları mümkün olduğu kadar diplomatiyle çözme e, yönünde e, ilerleyen uluslararası hukuka saygılı, modern, demokratik bir devlettir yani. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. O yüzden bize saldırmadıkları müddetçe asla biz tutup da bir şey yapmayız. Neydi onun ismi? Bir e, saldırı ya da başka bir durum olmaz.
Müdahalede bulunmayız.
Ama saldırırlarsa da İran gibi olmaz. Onun altını çizeyim yani. İran gibi olmaz. Hani saldırdılar, biz de iki roket atalım. Hadi ara bulucular gibi. Yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. Yani bunu İsrail de biliyor. E, ama tabii şimdi e, ikinci sorunuza geçmeden önce şunu da e, farklı bir gelişmeler var. E, bunu da belirtmek isterim. Yani bakın A B D mesela e, Türkiye ile ilişkilerinde zarara, çıkarlarının zarara uğramaması adına e, bazı şeyleri yapmıyor ya da yap, geç yapıyor. Yani bizim aleyhimize olabilecek. Örneğin Güney Kıbrıs vesaire. Hı. Şimdi işte mesela silah anlaşması yaptı A B D ile Güney Kıbrıs. Ama baktığımızda verilen silahlar daha çok konvansiyonel silahlar.
Yani hani e, nasıl diyelim, doğrudan bizim tehdit olarak algılamayacağımız silahlar. Ama şimdi İsrail iki parti Barak X füzeleri gönderdi Güney Kıbrıs'a. Şimdi üçüncü partisinin de gideceğini e, öğreniyoruz açık kaynak bilgileri olarak. E şimdi bu yüksek teknoloji e, şey e, işte yaklaşık yüz elli kilometre menzilli e, deniz ve kara hedeflerine e, karşı kullan. Ha, hangi versiyonu? Şimdi bu da tabii e, e, üçüncü blok üçleri yüz elli kilometre ama blok iki ve birleri daha düşük menzilli. otuz beş kilometre mesela blok bir, blok iki işte elli kilometrenin üzerinde filan öyle şeyler. E, efendim işte bu ama şimdi burada bakın A B D'den bağımsız olarak İsrail'in tek yanlı bir tutumla Türkiye aleyhine bazı unsurları desteklediğini görüyoruz. Şimdi e, önce şunu söyleyeyim. İşte Barak X filan bu tür füzeler Türkiye için bir tehdit mi? Şimdi biz bir olguyu üç kategoride değerlendiririz. Risk, tehlike, tehdit.
Hı.
Risk dediğimiz diplomasiyle çözülecek hususlardır. Tehlike dediğimiz şey milli güç unsurlarının bir kısmını kullanarak, örneğin işte Suriye'de otuz kilometre derinliğinde terör operasyonu yaparsınız.
Hı.
Milli güç unsurlarının bir kısmını, az bir kısmını kullanırsınız. Ama tehdit dediğiniz zaman harp akla gelir. Topyekun harp akla gelir ve milli güç unsurlarınızın tamamını kullanırsınız. Şimdi baktığımızda İsrail'in bu şeyi, hareketleri yani e, tehlike seviyesine doğru gidiyor. Henüz daha tehlike seviyesinde değil. Efendim işte Barak X e, bir evet füzedir. E, deniz hedeflerine karşı kullanılır. <clears throat> Efendim işte e, kara hedeflerine karşı da kullanılabilir. Yani oradaki şeyleri falan. Şimdi ama e, bizimle e, karşılaştırdığımızda e, yani onu kullanacak zamanları olmaz. Yani atmaca füzesi var üç yüz kilometre. Kara versiyonu dört yüz kilometre. Sen getirmişsin bana hadi maksimum desen üç parti Barak X füzesi e, efendime söyleyeyim yüz elli kilometre. Kullanamazsınız. Yani o, onu kullandırmazlar. Yani eğer öyle bir tehdit, tehdit durumuna evrilirse bu iş e, onu kullanamazlar yani. Kullan, kullanmadan imha olurlar. Hani ama şimdi bazı sosyal medya paylaşımlarını görüyorum. Bugün biraz okudum. Çok ciddi bir tehdittir filan. Değil. Yani değil yani. Şimdi bakın hani o, o bataryaların yerleri henüz daha aktif etmedi Güney Kıbrıs.
Bir Türkiye'de İsrail'i de e, görebileceğimiz bir harita rica etsek arkadaşlar sizden.
Önce onu söyleyeyim.
Tamam.
Ee, edip etmemesi konusu da Türkiye'nin politik tavrını belirleyecektir. Hani ona göre yani bizim de buna karşı yapabileceğimiz, alabileceğimiz çok sayıda önlem var. Ee, Dolayısıyla burada İsrail aklına uyan Güney Kıbrıs e, farkında olmadan aptalca kendini hedef haline getiriyor. Bakın aptalca, yani şimdi üç bataryayı getirdiniz, kaç füze olur? dört lançerden otuz beş kırk füze, elli füze olsun. Yani bu mu yani? Bu, bununla, bununla mı savaşacaksınız? Bununla mı Türkiye'yi, koskoca Türkiye'yi tehdit ediyor? Yani bunlar çok gerçekten yani askeri mantıktan ve akıldan yoksun hareketler. Yani burada ben e, Güney Kıbrıs'a ve Yunanistan'a da aynı çağrıyı yapıyorum. Bu tür şeylerle İsrail'in aklına uyup kendilerini hedef haline getirmesinler. Yani tutup da Türkiye, efendim Güney Kıbrıs, Güney Kıbrıs bir devlet değil yani. Yani Türkiye, <laughs> şöyle söyleyeyim, ya askeri açıdan baktığında çok da fazla açıklamayacağım ama yani askeri açıdan, planlar açısından baktığımızda Güney Kıbrıs bir devlet bile değil yani bizim gözümüzde. Ee, yani daha başka düşük seviyeli bir e, nasıl diyelim bir unsur olarak biz değerlendiriyoruz.
Tabii yani sonuçta üs olarak kullanacakları bir bölge.
Bakın ama burada bir devlet devlet olarak görmüyoruz.
Bizim yanıtımız oraya değil İsrail'e olur herhalde.
Bakın yani askeri açıdan devlettir değildir bilemem yani, tamam mı? Ha, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti devlettir. Bunu kabul ederim. Ee, onun dışındaki bir şeyi de kabul etmiyorum ama yani baktığımızda da hani askeri mantıkla, askeri açıdan bir planlama vesaire yapıldığı zaman e, buradaki şeyler çok da e, bizim için bir devlet vasfıyla değerlendirilen hususlar değil.
Hocam bir anlatır mısınız bize? Tam böyle bir şey oldu. Bir şekilde Türkiye hedef alındı. Ya nokta atışı operasyon ya suikast ya da hani gözleri karardı. Olamaz ya. Türkiye'ye saldırdılar. Bunu göze aldılar. Türkiye'nin İsrail'e gerçekleştirebileceği saldırı. Çelik kubbemiz bizi normal şartlarda zaten koruyor. Koruyacak. Ya velev ki ya bir şey oldu yani. Türkiye nasıl bir yanıt? Mesela şunu yazıyorlar sosyal medyada. Gazap bombasına bakar. on gazap bombası on dakikada İsrail'i dümdüz eder. Nedir yani Türkiye'nin burada vereceği yanıtla ilgili bildiklerimiz?
Ya tabii ki şöyle e, sevgili Hilal Hanım, yani e, as, en çok askerler harpten nefret eder. Çünkü harp ölümdür. Harp yok olmaktır. Harp kötü bir şeydir yani.
Elbet.
Bu, hani burada e, anlıyorum sizin tabii kamuoyunun merakı da bu konuda var ama e, burada hani bu tür bir şeyden bahsetmeyeceğim. Sadece bir şey söyleyeyim. Yani yapılan bir hesaplamayı size söyleyeyim. Yani Allah korusun öyle bir şey e, asla arzu etmem.
Evet.
Yani İsrail'in e, öyle bir e, çıldırmışlığı yapacağını da düşünmüyorum dediğim gibi. Yani bizim şöyle bir şey vardı. Bakın Sun Tzu'nun milattan önce dört yüz yılında söylediği laf. E, bütün e, yani akıllı komutan e, harbi savaşmadan kazanandır. Türkiye'de böyledir. Yani biz harbi savaşmadan kazanabilen bir e, ulusuz. Çünkü caydırıcılığımız çok yüksek. Yani hiç kimse kaybedeceği bir savaşın içine çatışmaya girmez. Hiç kimse. İsrail'de olsa ya da bir başkası da olsa. Yani bunların nispi güç mukayeseleri yapıyor. Sadece bir rakam vereceğim size. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. O da şu. Yani olası bir şeyde yapılan tahminler, açık kaynak bilgileri ve bizim yaptığımız analiz. yirmi üç dakikada İsrail'in bütün hava savunma sistemleri ve ha, e, askeri havalanları vuruluyor. Uçak kalkamaz hale geliyor. yirmi üç dakika.
Var olan uçaklar da zaten kendi hava sahamıza giremez muhtemelen Güney Kıbrıs'a falan, ama Türkiye onlara da müsaade etmez. Çünkü Güney Kıbrıs da bizim etki alanımızda. Yani ilgi alanımızda değil. Doğrudan etki alanımızda. Bizim bu konuda bakarsanız Kıbrıs'ta Türkiye arası seksen kilometre. Yani bu, dolayısıyla bunu çok e, ne bileyim konuşmak çok anlamlı gelmiyor.
Doğru değil. Peki.
Çünkü öyle bir şey ol, olma ihtimali çok çok düşük yani. A B D'si de olsa, İngiliz de olsa vesaire de olsa e, bu anlamda Türkiye aşılamaz bir güç. Artık bırakın onu, Doğu'yla Batı'nın eksenlerinin birleştiği bir merkezi ülke konumunda. Bakın ne batıya yanaşıyoruz ne doğuya, ama ikisi de bizde bu eksenler kesişiyor. Şimdi merkezi ülke olmak çok zordur. Çünkü bütün küresel fay hatları sizin üzerinize baskı yaratır. Ama eğer milli güç kapasiteniz bu baskıyı aşacak seviyedeyse siz bir eksen kaymasına gitmezsiniz. Onun yerine eksenleri sizde birleştirirsiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, söylediği bir sözü de burada hatırlatmak isterim. Bakın diyor ki Şangay İşbirliği Örgütü, e, ziya, e, örgütü toplantısına gittiğinde e, sanırım söylemişti. Türkiye Batı'nın en doğusu, Doğu'nun en batısı. Yani Türkiye batı ya da doğu demiyor bakın. Bu o yüzden işte bu merkezi ülke konumu bu anlamda çok çok kıymetli. Aha başka yani dolayısıyla B, B planı nedir diye baktığımızda yani şu olması lazım. Şimdi Türkiye, biz kahraman ordumuz, e, Türkiye'nin milli güç kapasitesi, istihbaratımız ülkemizi koruyacak kuvvet ve kabiliyette. Bakın şu konuşmalarımızı mesela gidip siz bir Orta Doğu ülkesindeki bir medya kuruluşuna yapamazsınız. Çekinirsiniz yani. Ama biz burada rahat rahat özgürce konuşuyoruz.
Evet.
Bakın özgürce konuşuyoruz. Hani hiç niye? Çünkü ülkemiz, istihbaratımız, ordumuz, devletimiz bizi koruyor. Bunu biliyoruz. Bunun rahatlığı, huzuru ve mutluluğu içerisindeyiz. İşte özgür olmak böyle bir şey. Bakın özgür olmak böyle bir şey. Ha, şimdi B, ikinci sorunuz bağlamında biraz değerlendirmek lazım. Ben öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Yani bir şey oluyor. Ya ordu işte girsin, temizlesin, çıksın şu. Ya yapabiliriz yani bakın. Ya iki Tugay'ı sokarsınız. Bakın başka bir şey de demiyorum. Yani Türkiye'de kaç tane Tugay var biliyor musunuz? Çok var. <laughs> Yani çok var yani. Kaç tane zırhlı Tugay, kaç tane mekanize Tugay? Çok var. Yani çok var. E iki tane Tugay'ı sokarsınız. Bırakın e, Azizi Cerablus'u ya da işte e, Kamışlı'yı şunu bunu. Yani e, Halep'ten ta Süveyda'dan çıkar yani. Hani <laughs> o, bunu kimse durduramaz. Öyle büyük bir gücümüz, harp gücümüz var. Bunu herkes biliyor. Ama yani şimdi burada tabii Suriye'yi parçalayan biz değiliz. Orta Doğu'yu paramparça eden biz değiliz. Bakın. Yani şimdi bize yönelik de on beş Temmuz olmadı mı? Ne yaptı yüce milletimiz?
Evet.
Emperyalizme öyle bir tokat attı ki lider ve halk bir anda öyle bir kaynaştı, öyle bir güç oluşturdu ki işte Türk'ün farkı burada ortaya çıkıyor.
Evet.
Bakın. Ama şimdi dolayısıyla şu sözler de çok doğru değil. Bakın gerekirse e, terörle mücadele, Birleşmiş Milletler elli birinci maddesine dayanarak terörle mücadele kapsamında belki e, operasyon alanlarının kısmen genişletilmesi vesaire olabilir.
Hı hı.
Bakın. Çünkü ülkemizi korumamız lazım ve bir kural vardır. Bunu bütün hocalarımız da bilir. Ee, yani bizim e, güvenliğimiz sınırlarımızdan itibaren de derinlikten itibaren başlamak da. O yüzden Suriye önemlidir.
Evet.
Türkiye için Suriye önemlidir yani.
Hı hı.
Ha, ama işte burada bu şunu söylemek istiyorum.
Konuşacağız önümüzdeki saat diliminde. Bir cümle daha alayım size.
Ya burada işte işte ordu girsin hemen ordu işte Suriye'yi falan. Bir dakika yani. Suriye Suriyeliler.
Muhakkak.
Yani burada doğrudan bir e, Suriye'ye Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hani derinlikte bir harekat yapması yerine e, ya bir şeyi destekleyelim ki zaten o çerçevede yürüdüğünü ben düşünüyorum. E, yani orada Suriye ordusunun kurulması, oradaki paydaşlarımızın desteklenmesi, Suriye Milli Ordusu'nun desteklenmesi, Arap aşiretlerinin, Şaria'ya bağlı güçlerin desteklenmesi, bunu yapabilecek kabiliyetteyiz.
Yeni orduyu. Peki.
Dolayısıyla bırak yani bu süreci Suriye'nin kendi iç dinamiklerinin rehabilite edilip güçlendirilerek bir İsrail'e karşı ve Suriye'ye düşman olan unsurlara karşı stratejik değiş, denge oluşturma hı hı.
Evet.
süreciyle bence yönetilir. Ama tutar da dediğiniz gibi hani farklı bir şey olursa ya onu zaten vuracak güç ve kabiliyetimiz var.
Tabii.